E, bütün ülkeleri sosyoekonomik yönden etkiledi. Bizi de etkilememesi mümkün değil. Tabii Türkiye'de sıkıntılı bir süreçten geçiyor. E, ve çiftçimize e, tabii evde kal çağrısı yapıldığı zaman e, tabii çiftçimiz e, evde kalma e, pozisyonunda değildi. Çünkü evde kal çağrısı halkımıza yapıldı. Halkımız e, evde kaldı ama çiftçimizin evde kalma şansı yoktu. Çünkü evde kalan insanlarımızın muhakkak surette sağlıklı beslenmesi gerekiyordu. Gıdaya ulaşması gerekiyordu. Bu manada tabii altmış beş yaş e, üstünün e, sokağa çıkma yasağı e, tarıma çok ciddi manada tarımsal üretime e, olumsuz yönde e, etkisi olacaktı, etki yapacaktı. Bunu gördük. yirmi yaş altının e, yine yine e, şeyde olması, yasak kapsamında olması, tarlayla buluşamaması, cumartesi pazar günlerinin yine yasak kapsamına girmesi e, üretimi çok ciddi manada etkileyecekti. Tabii üretim durmaz. Ekeceksiniz, e, bunun gübresi var, e, ilacı var, sulaması var, hasadı var. E, bir gün çok önemlidir. Tabii biz bunu Sayın e, Bakanlarımıza intikal ettirdik. Dedik ki e, insanlarımızın bu süreçte gıdaya ulaşması lazım. Dolayısıyla çiftçimizi tarlada tutmak zorundayız. Herkes evde kalabilir ama biz tarlada olmak zorundayız dedik. Ve Sayın Bakanlarımızı da ikna ettik. Bu yasakları çiftçimiz için kaldırdık. Şu an e, tarımsal üretimimiz tabii devam ediyor. Hatta biz dedik ki e, biz halkımız için çalışıyoruz. Halkımız evinde kalsın, biz üretmeye devam ediyoruz dedik. Ve şu an e, üreticilerimiz devam ediyor. E, tabii e, bu arada tarım işçilerinin muhakkak surette sevkiyatında, e, onların sağlığı ve tarlaya ulaştırılmasında onların sağlığının e, ve güvencesinin sağlanmasının fevkalade önemli olduğunu biliyoruz. Ve bu manada ziraat odalarımız da kamu kurumlarıyla beraber işbirliği yapıyor. Ve o insanlarımızın da, çünkü can çok önemli, e, o insanlarımızın da e, bir güvenlik içerisinde e, ve e, sağlık koşullarını da sağlayarak e, tarlada çalışmalarını sağlıyoruz.